Bugün çocukluğumuzun efsanevi oyunlarından biri olan Tıraş Et Beni oyununu oynuyoruz. Amacımız çok basit. Berber olacağız, insanları tıraş etmeye çalışacağız. İki tane mod var. Stil modu var. Bunda süre limiti yokmuş. Diğer modda da zamana karşı oynuyormuşsun. Ben ilk başta süresiz olandan başlayacağım. Ondan sonra zamanlı moda gireriz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden maziye doğru yolculuğa çıkalım. Dükkanı açtık ve ilk müşterimiz geldi. Gördüğünüz gibi bıyık tıraşı istiyor. Sadece bıyığını almamızı istiyor da yani Dağıstan'a falan gidecek herhalde. Böyle bir tıraş tarzını ben hiç anlamadım. Ama yapalım abi. Biz tamamen profesyonel bir berber olacağız ve insanların istediği şeyleri yapacağız. Kesinlikle bir anda adamı kel yapmayacağım. <laughs> Oğlum çok komik durdu. Abi küçükken ben hep bu oyunu böyle oynardım. Sürekli insanları kel yapardım. Ondan dolayı kel kalmış olabilirim. Biraz üzücü ama olsun. Dur abi şunu tamamen bir tıraş edeyim. Ondan sonra oyunu tekrardan <laughs> başlatacağım. Düzgün bir şekilde oynayacağım, merak etmeyin. Şöyle adamı tamamen bir tıraş ediyorum. <laughs> Abi tipe bak. Dur abi yüzünü de temizleyeyim. Şurada biraz saç kaldı ama onu dert etmeyelim. Seni gönderiyorum. <laughs> Tamam dur, başa alalım oyunu. Düzgün bir şekilde oynayacağım abi. Yaşlı bir adam geldi. Sadece sakal tıraşı istiyor. Canım abim hoş geldin. Solda gördüğünüz gibi üç tane aletimiz var. Bir tanesi köpük sıkıyor. Diğeri kesmeye yarıyor abi. Bu da köpükleri temizliyor. Bu kadar basit bir oyun aslında. Köpüğümü tekrardan aldım. Öncelikle abim hoş geldin. Şöyle hızlı bir şekilde köpüğü ben sıkmaya başlayayım. Taşırmadan sıkmaya çalışacağım. Çok güzel abi, köpüğü sıktım. Şöyle çeneden tıraş etmeye başlayalım. Yavaş yavaş, sakin sakin, canını yakmadan. Abim benim be, bu ülkenin hali ne olacak? Evet abi, hep dış güçlerin oyunu. Ama ne yapalım işte. Kandırıyorlar milleti. Berber sohbetini de bir yandan yapalım da. Şöyle bıyığına sanki biraz fazla girdim gibi ama olsun, o kadardan da sıkıntı olmaz gibi hissediyorum. Yani seksenin altında puan almayalım da. Şöyle ufaktan tekrardan girdim. Köpükleri bir temizliyorum. Tamam abi, şurada gördüğünüz gibi biraz sakal kalmış. O sakalları da almam gerekiyor. Şöyle yapalım. Güzel abi. Bence kötü olmadı. Gayet iyi oldu. Yaşlı abim de bir on yıl gençleşti sakalı kesince. Gönderelim bakalım. doksan beş puan yapmışız. Çok güzel. İkinci müşterimiz geldi de bu nasıl bir istek lan? Sakalının birazının kalmasını istiyor. Saçının yarısının gitmesini istiyor. Delirmiş millet gerçekten. Ama abi ben parama bakarım. Şöyle istediğim modeli yapmaya çalışacağım. Biraz zor geldi bu arada. Şöyle taşırmadan güzel bir şekilde bıyığı da alayım. Çok güzel abi. Şurada çok dikkat etmem gerekiyor. Şöyle yapsam bence oldu ya. Çok kötü değil. Hızlıca sakalın hepsini alayım. Abimizin de yüzü açıldı. Şimdi önemli olan saç. Saçı tam buradan kesmemi istiyor. O yüzden oraya köpük sıkıyorum. Kaşa gelmesin de kaşını götürmeyelim adamın. Arkada da bayağı sakin bir müzik çalıyor. İşimi zevkle yapıyorum şu an. Tamam, oldu mu? Şurayı biraz daha alsak. Temizleyelim bakalım bir. Bence gayet tatlı duruyor ya. Güzel oldu. Ee, şurada da ufaktan bir şurayı almam lazım. Kaşa gelmemek için çok dikkat ediyorum. Tamam, kaşa dokunmamışız ama az bir saç kalmış. Onu da alalım. Abim benim çok az bir işin kaldı. Lan şaka gibi gerçekten kaşa yanlışlıkla değdim. Olsun abi, sorun değil. Hiç çaktırmıyoruz müşteriye. seksen üç puan aldık. Çok kötü olmadı. Oo, hippi abim geldi ve bizden saçlarını tıraş etmemizi istiyor. Bu çok basit olacaktır ya. Direkt saça giriyorum.
Bir yandan da herkesi kel yapmak istiyorum ama düzgün oynayacağım abi bu oyunu. Çocukken çünkü hiçbir zaman düzgün oynamıyordum. Şu an gayet düzgün oynamak istiyorum. Abim saçlarına veda diyorsun. <laughs> Abimin keli ortaya çıktı. Bayağı da tatlı bir keli varmış. Şöyle almaya devam ediyorum. Tamam. Bu sefer kaşa değmeyeceğim. Çok dikkatli olacağım. yüzde yüz yapacağım ya. Bu sefer yüzde yüz yapmak istiyorum. Şu köpükleri bir temizleyeyim. Abimin kaşları sanki bir yamuk gibi ama düzeltsem mi acaba ortasından az bir? Kararsız kaldım ama yapmayacağım. Son saçları da alayım. Sakala değmeden. Çok güzel. Tekrar köpük sıkalım. Tamam abi, on numara bir tıraş yaptık. yüzde yüz olmazsa artık ben bu işi bırakırım. Muhteşem abi, yüzde yüz yaptık. Kel yaptığımız abi de tekrardan geldi. Abim bu sefer seni düzgün tıraş edeceğim, merak etme. Şöyle sakalın ortasını almamı istiyor. Aşırı güzel yedim. Ne oldu, ben berber falan mı olsam? Şu an kafama çok fazla yattı. Baksanıza ne kadar güzel yaptım. Bence sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şurada biraz kalmış ama. Şöyle ufaktan bir girsem orayı da. Tamam abi, muhteşem yaptım. Bir de saçlarını tıraş etmemizi istiyormuş. Hemen saçlarına da girelim. Bu arada bakmamız gereken iki tane müşteri kalmış. Bundan sonra hızlı moda oynayacağım. Hızlı modda daha dikkatli ve hızlı olmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca saçını tıraş etmeye başladım. Bu ustura da nasıl bir usturaysa saç sakal ne varsa hepsini kesiyor körelmeden. Çok iyi abi. Şurayı almam lazım ama burayı alırken her türlü kaşa değeceğim. O yüzden korkuyorum. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Bu abimizin saçı biraz sıkıntılı. Şimdi köpüğü sıktım. Şuradan giriyorum. Abi yaptım. Yaptım mı? Bence güzel yaptım. Gayet tatlı duruyor. Aa, bence beğenmeme gibi bir şansın yok. doksan aldık, güzel. Sağ tarafı biraz batırmışız ama olsun. Bu abi tekrardan geldi, aynı tıraşı istiyor. Ben bu tıraşı yapmayacağım abi. Abimizi tamamen kel bırakalım. Kaşlarını bile alacağım abimizin. Düzgün oynayacağım, düzgün oynayacağım dedim ama tutamıyorum kendimi. Abim benim, hemen yapıyorum isteğini. Böyle saçma sapan tıraş isteklerinde bulunursan olacağı buydu. <laughs> Abimiz biraz sanki üzgün bakıyor gibi gözüküyor ama yapabileceğim bir şey yok abi. Temizlemeye devam. Ama bence bu oyundan çok zevk veren şeylerden biri gerçekten bu. Siz küçükken bu oyunu çok fazla oynar mıydınız? Yorumlarda belirtin. Ee, özür dilerim ama tıraşını bitirdim. <laughs> Devam edelim, sıfır verdi. Tamamdır abi. B puan almışız ama bilerek böyle yaptım. Yoksa sonuncuyu da çok iyi yapabilirdik. A alabilirdik ama olsun. Zamana karşı yarıştığımız modu deneyelim. Bunu daha çok merak ediyorum şu an. Müziğimiz de değişti. Hazır mısın? Hazır mı abim? Direkt bir saç tıraşıyla başlıyoruz. Bir buçuk dakikamız var. Kaç tane müşteriye bakacağız? Bilmiyorum ama ilk müşteriye başladım. Hemen hızlıca usturayı alalım. Abim benim. Alıyorum hemen saçlarını. Hadi. Sanırım tek bir müşteri için bu kadar süre vermiyordur. Öyle tahmin ediyorum. Hemen temizleyelim, bakalım düzgün yapmış mıyız? Kaşa biraz girmişim sol tarafta ama olsun. Şuradaki saçı alalım. Tamam abi, bence oldu. Gönderelim. Çok güzel, başarılı olduk. Bu abim çok basit bir tıraş istiyor. Sakalına giriyorum direkt. Çok güzel, mutlu oldu bu da. Abi çok basit geliyor bunlar. Zamana karşı yarışmadığımız hali daha kolaydı sanki ama bu abimizin de yandan saçlarına giriyorum. Keko modeli istiyor. Bir aralar çok yaygındı bu model. Şu an çok fazla tercih edilmiyor ama Şöyle hallettim. Aa, bu abimiz maalesef ki beğenmedi. Yaşlı amcamız tekrardan geldi. Sakal tıraşı istiyor. Kaç tane müşteriye bakacağım ben? Bayağı bir müşteri var sanırım. Yine beş tane bakmamız gerekiyor. Abi çok fazla detaylara takılmayacağım. Yoksa süremiz yetmeyecek. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde aldım. Gönderelim. Beğendi abimiz de. Tamam. Şöyle bir tekrardan alayım. Hadi yedi saniyem var. altı, beş. Yolla. Beğendi. Son bir tane daha müşteri. Ne istiyorsun? Gir hemen. Gir. Ah, yetişemedim. Sadece dört tane tıraş yapabilmişim bir buçuk dakikada. Tekrardan deneyeceğim abi. En az bir on tane yapmak istiyorum yapabilirsem eğer. Ama çok hızlı olmam gerekiyor bunun için. Odaklandım ve başladım. Saçı alalım. Güzel. İlk müşterimizi yolladım. Yanları tıraş etmemi istiyor. Keko tıraşı hemen yapıyorum. Çok güzel. Beğeneceğim bence. Lan niye beğenmedin? Neyse önemli değil. Bu daha kolay. Şöyle hızlıca alalım. Bunu kesin beğeneceksin. Evet beğendi. Bu da basit geldi. Süper. on tane yapabilirsem gerçekten çok mutlu olacağım. Güzel. üç oldu. Saç tıraşı istiyor. Bu da kolay. Abi zamana karşı olan modu daha güzelmiş. Güzel. dört tane yapabildim. Bu da saç tıraşı istiyor. Bayağı basit geliyor şu an. Bence olmuştur. Yolladım. Güzel. Abi çok güzel gidiyoruz. Böyle basit basit yolla bana hep. Uğraştırmayacak şeyleri yolluyor şu an. kırk beş saniyem var. Oldu mu bu? Oldu. dört tane daha yapmam lazım. Yine sakal tıraşı geldi. Hemen hallediyorum bunu da. Tamam abi yolla. yedi, üç tane daha yapmam lazım. Lan bu biraz zor gibi ama dur bakayım. Halledeceğim. Şöyle gir. Bence olmuştur ya. Aa başaramadık. Neyse dur bunu halledelim. Hala otuz saniyemiz var, yapabiliriz. Güzel abi, güzel abi. Yolla. iki tane daha yapmam lazım. Bu ne? Bu ne? Dur. Tamam. Oğlum çok heyecan yaptım, dur. Daha zamanımız var, daha zamanımız var. Bir tane daha yapabiliriz. Bunu geçebilirsek eğer. Lan yapamadım. Sakal tıraşı, sakal tıraşı. Hemen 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 hallet hallet hallet. on saniyemiz var, on saniyemiz var. Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Lan! En zoru geldi. Yolla bunu. Başka bir tane istiyorum. Abi dur, halledebilirim belki. Hadi. Ol. Yolladım. <laughs> dokuzda kaldık maalesef ki. Oğlum çok eğlenceliymiş lan bu modu. Bayağı bir hoşuma gitti. Umarım video sizin de hoşunuza gitmiştir. dokuzda kaldık maalesef ki. Ona denemeyeceğim çünkü sıkıldım. Ve bu videoyla küçükken oynadığımız bu oyunu tekrardan gün yüzüne çıkartmış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka oynamamı istediğiniz böyle flash oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha önce oynadığım başka flash oyunlara da şu an bitiş ekranından ulaşabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.